Baba, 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 baba.
Efendim. Efendim.
E, e, bizim niye evimiz yok? E, ev oldu mu?
Var.
Nerede bizim ev?
Gel.
Ben bizim e, arabamız yok ama bizim.
Arabamız da var.
Nerede?
Bak Doblo var.
Dolu mu?
Evet.
Aha, ben kullanabilir miyim lütfen?
Hayır, sen daha küçüksün.
Hmm. Bana ne, bana ne? Biz nerede yaşayacağız baba? Bana Doblo gitti.
<laughs>
Eh.
Lan!
Ha ha ha. Ha ha ha. Doblo'nu çaldım. La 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 la. Neredesin baba?
Komşudayım.
Komşuda mı? Hangi komşu?
Geldim. Bu ev bizim.
Yes! Ba, ba, e, açsana evi.
Açtım.
<gasps> Bilgisayar var. Nasıl yatak? Yes! La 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 la.
Şımarma.
La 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 la. La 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 la.
Şımarma.
Ne?
Şımarma.
Yok. Sen sen kızıyorsun. La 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 la.
Arda otur yerine lütfen. Şımarma.
La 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 la.
Arda.
Ya baba.
Otur çabuk.
Ha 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 ha.
Arda.
Dom dom
Kapıyı kilitleyeyim mi dışarıda kalsın.
Kuyunda mı baba? Yok. Baba. Gerçek hayat mı oyunda mı?
Oyunda diyorum.
Ha. Domumu saldım baba. La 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 la.
Buraya gel çabuk.
La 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 la.
Arda.
La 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 la. La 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 la.
Yaramaz.
Domumu saldım. Ha la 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 la.
Domuz kayboldu baba. Allah. Ben, ben burada kaldım. Yardım edin.
Neredesin?
Benzinlikteyim.
Orada ne yapıyorsun?
Benzinlik. La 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 la. Benzinlikteyim.
Benzin neredeydi ya?
Ee, çıkışında gördüm seni baba. Gördüm seni.
Gel buraya çabuk.
La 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 la.
Gel buraya çabuk.
Gel gelmem.
Bin arabaya.
Hayır binmeyeceğim.
Arabaya bin. Çabuk. Kızdırma beni.
Binmeyeceğim. Binmeyeceğim.
Arda.
La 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 la. Tesla benim. Tesla. Ya bana çekil ya. La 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 la. Ha ha. La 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 la. Kayboldum baba, kayboldum. Kayboldum, kayboldum.
Neredesin sen?
Ben ben yokum.
Kaza yaptım ben.
Ayşe şu an e, Hakaşı durağında değilim. Ben. Ayşe ev, evrenin olduğundayım. Ev, evrenin. La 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 la. Ben şu an benzinlikteyim. La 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 la. Ben şey babamı gördüm ben. Aa!
Yakaladım seni.
Hayır.
Doblo ile yakaladım hem de.
Sen beni ya kılamazsın. Tesla hızlı. Aa, kaza. Baba ama neredeyim sence? Ben neredeyim baba? Sence?
Havalimanındayım.
Hayır. Ben neredeyim acaba?
Benzinlikte.
<laughs> Hayır.
Bir şey görüşmüyor. Yapıyor biz arkadaşlar.
Gördüm seni.
Hayır.
Evin önüne gelmişsin. Yakaladım seni. Gel buraya.
<laughs> Hayır. Hayır.
Gel buraya dedim sana.
Hayır. Hayır. Gelmeyeceğim. Ya e, gitsene. Ben bir arabacıyım ben. Ben sen neredesin ya? Sen kayboldun mu?
Yakaladım seni.
Neredesin? Hayır.
Çabuk eve.
Hayır.
Çabuk.
Hayır. No. No. Hayır.
Neredesin sen? Fırıncı Recep'in oraya gel.
Hayır. Yapmayacağım.
Benzinle oraya gel.
Bana ne? Bana ne?
Havaalanı oraya gel.
<laughs> Gördüm seni. <laughs> La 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 la. İnşallah bir beni görmez. Ben başkasını evine atladım arabayla.
Aferin sana.
Ben başkası evine atladım arabayla. Burada kaldım, yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Ma, yardım edin.
Help! Yardım edin.
Neredesin?
Ee, ben siyah evin yanındayım. Ee, ba, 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 evet oradayım. Evet bak bak. Bak, bak buradayım. Yardım edin. Baba orada değilim. Baba orada değilim. Bak oradayım. Evet. Yardım edin.
Sen kaldın burada.
Yardım et. Evet.
Oh. Kal burada. Yaramazlık yaparsan burada kalırsın işte.
Ee, yardım edin.
Böyle yaramazlık yaparsan burada kalırsın işte.
Yardım edin. Yardım edin.
Geldim oğlum, geldim.
Baba sen ne yapıyorsun?
Zıplamıyor bu.
Ba- Baba. Baba. Baba gitme. Baba, baba akıllı duracağız, tamam mı? Söz.
Tamam.
Baba hadi camiye gidelim.
Hadi gidelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ezan okundu, hadi camiye.
La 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 la.
Lan! Buraya gel çabuk.
Tamam baba.
Çabuk buraya gel. Ne dedim ben sana?
Ne dedin?
Hadi camiye.
Ya baba ya.
Yürü.
Ben utanıyorum orada.
Neden?
İşte.
Utanılmaz.
Utanıyorum.
Camide utan- utanılmaz.
Ya baba.
Hadi yürü.
Abdest aldım baba.
Al.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, la ilahe illallah, Ekber. La ilahe illallah. Baba bitti. Baba bitti.
Tamam. Ben şimdi Ben buraya ne için çıktım?
E, şey bilmiyorum ya. Baba hadi gel, bitti. Bitti gel. Baba. Beni arabama bin. Arabama. Binsene arabama.
Bilemiyorum.
E'ye bas. Selamun aleyküm. Baba ben düzgün sürüyor mu? Baba.
Hayır.
He?
Hayır.
Niye?
İşte.
Ama bak, bak başkası eline ara, arabayla atlayayım mı? Baba. Gidiyorum. Ya atlayamadım. Hmm. Aa! Baba.
Efendim.
Ah!
Hayır.
Neyse. Bam! Arkadaşlar video kapat.